Uzun bir aradan sonra <laughs> vlog çekelim dedik. Şimdi burası neresi? Irina takı alıyor, takı yapıyor. Geldik biz de takı malzemeleri almaya. Burada Irina takı malzemeleri alırken biz de Monika'yla dışarıda dolaşıyoruz. Bunlar su sümbülleri. Bekliyoruz. Böyle geçiyor hemen hemen her günümüz. Hemen hemen her gün çünkü takı malzemeleri almaya geliyor Irina. Biz de buranın bahçesinde böyle geziyoruz. İçeride neden dolaşmıyoruz? Çünkü Monika dağıtıyor yani ortalığı. Takıları kurcalıyor, çekiştiriyor. <laughs> Hepsiyle teker teker oynuyor. Buradan sonra da bir markete gideceğiz. Oradan sonra da denize kaçacağız. Al Monika. Al. Suyunu iç. Al iç. Suya doy kızım. Aa, terliğinin teki düşmüş yine ya. Bulayım terliğinin tekini. Na. Şimdi benim terliklerimi al Monika şimdilik. Al. <laughs> Terliğinin tekini bulayım bakayım nerede? Nerede düşürmüş ya? Buraya bahçeye çıktık. Orada yok. İçeri gireyim takıcıya. Belki orada vardır. Ares de burada oturuyor bakın, kaçıyor içeri. Heh, buldum. Burada. Su sebilinin yanında kalmış. Tamam, neyi tuttuk? Telefondan bakınca iş yapılmıyor. Al kızım al. Al giy şunu. Giy kendi ayakkabını. Ver benimkileri. Heh. Giy kendi şeyini giy. Takı takı takıldım takıya ya. Giy kendi ayakkabını bakalım. Ha. Giy. Giy hadi giy. Ver suyu bana ver. Tuttum hadi tuttum. Dur. Gel arka bahçeye, şuraya gidelim gel. Suyla oynayalım biraz. Monika'ya bak, hiç suyla oynamaya niyeti yok. Girdi takıcının evine. <laughs> Gel Monika, bahçede oynayalım ya. Hadi gel. Gelmeyeceğim mi? Rahatın yerinde değil mi? Dur ben de yanına mı oturayım? Böyle yaklaşık hemen hemen her gün bir saat bekliyoruz. Çünkü çeşitli takı kompozisyonları oluşturacak Irina. Teker teker böyle seçiyor. Taş taş. Sonra gümüşçüye gidiyoruz bazen. Ee, taşları gümüş çerçeve yaptırıyor. Oradan başka takıcıya, oradan başka takı, <laughs> takıcıya.
Daha sadece imalat aşamasında yaklaşık iki ay harcadı. İki aydır malzeme alıyor yani hemen hemen her gün. Satışa başladığımız zaman haber veririm size. Bu kurumuş ya. Ares'e bakın, içeride oturuyor. Monika'yı izliyor. Monika da kapıda. Göstereyim size. İçeri girmek istiyor. <laughs> Giremiyorsun değil mi kızım? Kapı da açılmıyor, bu kapı kolay açılmıyor. Normalde kolu çekiştirip açar kapıyı da. Ah. Aa, Irina geldi. Al hadi al Irina kızını. Irina, are you done? Heh. Ana kız takı bakıyorlar şimdi. Bitmiyor bu böyle arkadaşlar. Her gün. So what are we waiting for?
For payment I wait for calculate.
Ah. Şimdi hesaplıyorlarmış, ödeme için bekliyoruz. Ha, çekiştir, parçala Monika, sonra da bize masraf çıkar. Gerçi bu ip ya. Ha, dokun bakalım. Gerçek taş mıymış? <laughs> Bir de arkadaşlar şu ayakkabılar var ya, ayakkabıcıya girdik. Ben mesela onun ayağına uygun ölçüyü arıyorum. O, ona bıraktığım zaman şak diye gidiyor. Tek başına direkt, inanamazsınız. Tam ayağına olanı direkt çekiyor, çıkarıyor raftan. Yani ben onun ayağına hangisi olur diye düşünürken o zaten çoktan gözüne kestirmiş oluyor. Hemen deniyor. Keşke ayakkabıcıdayken de çekseydim bir vlog. Monika, yavaş yavaş, sakin sakin. Ha, bakayım, bakayım Monika. Göster bakayım. Aa, çok güzelmiş. Gel, gel bakayım. Ver, ver bana ver. Vermeyeceğim mi? <laughs> Kaçır, kaçır madem. Ver. Ah, ah be. What she, what did she do, you know? Of, kafalarımız çarpıştı. Ama benim kaşım, kaşıma onun kafası çarptı. Ya Monika böyle kafa atma bize ya. Oy babam. Kaçma, kaçma.
Yet I cannot like this. He come and I cannot solve anything because of look. Go inside.
Çok kötü çarptı ya kafam. Why I go inside? I will not go inside. Çekiştiriyor her şeyi. İçeride bütün takıları dağıtıyor. Ne gireceğim içeri ya? Maşallah Monika'da taş gibi kafa var. <laughs> Monika. Bak şimdi. Şurada senin taşlar vardı. Nerede taşlar? Ha? Monika? Bak o değil, o değil. Gde. Gde. Neydi bu taşın da Rusçası? Ee, Ki, unuttum da ya. Kum, pisoktu, taş da ee, burada unuttum adını. Neyse. Hadi taşlarla oynayalım. Zaten benim Türkçe konuşmam lazım. Rusça ne konuşacağım? <laughs> Yarım yamalak. Kım, kımen miydi? K- unuttum taşın Rusçası. Aynı. Monika daha iyi biliyordur. Anlıyor ama pek konuşamıyor. Hadi oynayalım. Nasıl oynayacağız biz bu taşlarla Monika? Taşlarla nasıl oynanır ha? Ne yapacağız biz bu taşlarla? Bak basket atalım. Hatırlıyor musun nasıl atıyorduk basket? Şuraya bak. Irina şey alacak diye, takı alacak diye biz burada maymun oluyoruz. Bak, dur. Şöyle yapabilir miyiz mesela? Hadi at. Ah, basket. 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 Bak Monika bak. Bak. Basket. Basket. Aha. İki, üç. Bak bir, iki, ah. <laughs> Bir, iki, üç. Girmedi. Hadi at basket at. At. At oraya. At bunu bu kovaya at. Hadi. At bakalım buraya. Monika. Pis o su pis. Monika ne yapıyorsun ya? Pis bu su. Gel. Buradan akan suyu da elliyor. Tam oldu. Şimdi neye yapıyorsun bunu? O taşı mı yıkıyorsun? Klimanın suyu akıyor buradan. Çok pis değil ama şimdi elimizi gidip yıkamamız lazım. Şu taşları toplayayım. Hadi Monika gidelim, elini yıkayayım. Şimdi. Su pis diyorum, anlamıyor. Elini yıkıyor. Taşı yıkıyor. Tabii elini ağzına götürdü yani. Ne yapacağız? Yalan yok. Demek ki <laughs> vlog çekmek zormuş yani. <laughs> Vlog çekemediğim kadar varmış. Şimdi gel elini yıkayacağım senin elini.
Yıkayalım elini. Ah, gel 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 gel. Burada bak hortum var. Dur. Dur Monika. Nasıl çalışıyordu bu? Hatırlıyor musun? Hatırlamıyor musun? Bak önce bunu açacağız. Aç bunu. Aç. Çevir. Hı. Çevir öbür tarafa doğru. İt. İt onu it. İt bu böyle. Bak böyle bak. Ver elini. Koy şuraya elini. Göstereyim. Bak böyle. Bir dakika. Ha, it şimdi it. Bir, iki, üç. Ha. Tamam. Şimdi bu tetiğe bas. Şuna bas. Bas. Böyle. Bu da vanilya mıdır nedir? Bitki. Vanilin mi oluyor? Ne oluyor? Çok güzel kokuyor. Şu bitki arkadaşlar. Hadi bas. Bas tetiğe. Böyle. Özellikle sulayınca çok güzel kokuyor. bir, iki, üç. Na- naftalin diyecektim. <laughs> Naftalin değil tabii. Kapatayım mı bunu? Hadi sen kapat. Kapat. Oraya değil, bu tarafa doğru çevireceğim. Şöyle bak. Ver elini. Ver elini ver. Bak. Ver elini. Heh, böyle çevir. Ay, ne oldu? Gözüne mi kaçtı bu? Ay, ne oldu ya? Tamam. Görmedim bunu. Kusura bakma. Bunu buraya geri takalım. Her yerde karınca. Kıbrıs'ta karınca çok. Bizim eve girmesin diye çok mücadele ettik karıncalarla. Ama bakın burada mesela bu eve giriyorlar şuradan. Baksanıza. Bereket. <laughs> Dağıtıyor şimdi şeyleri. Minderleri. Ev sahibi görünce kızıyor bize. Bunlar yer minderi değil diyor. Adam haklı tabii. Olmaz Monika. Bunları geri koyalım. Biz yere koyup üstüne oturuyoruz hemen. Tabii ben çocukla çocuk oluyorum. Ama takıcı kızıyor. Otur otur Monika otur. Hadi oturalım. Gel. Akşam çalışacağım dedim ama unuttum. Bu akşam çalışmıyorum. Bugün izinliyim. Denize gideceğiz buradan. Önce market alışverişi yaparız. Oradan denize. Ha, ayağımı istemiyor orada. İstemiyor musun ayağımı burada? Olmaz mı? Saygısızlık ettim tabii ya Monika'ya. <laughs> İtiyor ayağımı. Bak. Ha, tamam tamam hadi indirdim. Ha, kendi inecek. Ayağım yüzünden inemiyordu. <laughs> Al şu bardağı. Al. Al. Başka yere gideceğiz. Hadi al. Sıkı tut.
Tuttun mu? Heh. Gel. Arka bahçeye gidelim. Arka bahçeyi görelim. Sıkıldın sen, anladım. Ben de sıkıldım. Yapacak bir şey de yok. Tamam tamam bak gel, arka bahçeyi görmedin sen. Ben de görmedim açıkçası. Hep ön bahçede, yan bahçede oturuyorduk. Ama yeter. Yeter artık. Zincirlerimizi kıracağız. Oh. Buradan inebilecek miyiz arkadaşlar? Ta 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 tam. Evet. İndik. Arabayı buraya park etmiştik. Şimdi bakalım, arka bahçeden köpek sesleri geliyordu ve tavuk sesleri geliyordu. İnşallah bizi köpekler karşılamaz. <laughs> Tavuklar karşılar. Arabaya bakın arabaya. Böyle araba gördünüz mü? Sırf şey dolu. Top, şişme simit. Aa bak Monika, orada da bir tane oturma grubu var. Çok güzel. Pis olabilir bilmiyorum ama oturdum yani, yorgunum. <laughs> Anca kediler oturmuştur burada, ne olacak? Kalk kendin kalk ya. Ben mi kaldıracağım? Taşların üstüne düştü. Ama altındaki şey bez, bebek bezi <laughs> tampon koruyucu görev yapıyor. Kıçı falan ağrımaz yani düştüğü zaman taşlara. <laughs> Kendi başına anneyi aramaya koyuldu. Sen bilmiyor musun anneden başka bir şey ya? Gez biraz dolaş. Ne bu anne de anne. Gezelim mi, yürüyelim mi, ne yapalım? Canım mı sıkıldı? Al böyle kucağımda dolaş o zaman Monika. Çünkü bıraktığım zaman <laughs> nasıl böyle kaplumbağa yavruları, deniz kaplumbağa yavruları hemen denizi buluyor ya. Bu da hemen anneyi aramaya koyuluyor. O zaman birlikte dolaşalım. Şimdi şuradan bir tane Rottweiler falan çıkıp saldırıyormuş. Arka taraftan. <laughs> Aha bak. Bahçe ne güzel. Güzel değil mi Monika? Bak kümes de var orada. Gel kümese bakalım. Beğendin mi tavukları? <laughs> Kesip yiyelim mi? <laughs> Diyormuş. Nasıl tavuklar? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Tavuk. Bak Monika bak. Bak. Çok güzel tavuklar. Gördün mü Monika? Tavuk bunlar, tavuk. Gördün mü? Ne güzel tavuklar değil mi Monika? Horoz da bayağı heybetliymiş. İçeride bak civcivler de görüyorum ileride. Bayağı çeşit var ha. Hepsi bize bakıyor. Yan gözle. Şimdi evet işte İrinalar çipsle geliyor. Marketin vazgeçilmez çipsi. Ares çipsiz yapamıyor. O yüzden girer girmez önce çips alıyoruz Ares'i rahatlatmak için. Geçen geldiğimizde Türkiye'ye bagajın tamamı porselen doluydu arkadaşlar. Irina dayanamıyor porselenlere. <laughs> Porselen afinitesi var. <laughs> Market fiyatlarını da görebilirsiniz. Bakın kavunun kilosu kırk bir lira. Biraz pahalı çünkü bir ara yirmi dört liradan satılıyordu. Muz yetmiş lira. Normal. Her zaman bu fiyatlar. Domatesin kilo fiyatına bakın ya. yüz on beş lira olmuş. yüz on beş. Salatalık kırk üç, kırk dört. Normalde bildiğinde domates. Şuna bak. Lahana kilosu yetmiş yedi lira. Soğan yirmi beş lira. Kırmızı soğan. Normal soğan yirmi lira. Patates otuz sekiz. Görünmüyor değil mi? Al kızım al, bir patates kaçıralım. <laughs> Yok ya. elli altmış liraydı. Şimdi patatesin fiyatı iyi yani arkadaşlar. Patates tatlı yüz yetmiş iki lira. Gerçekten tatlıymış. <laughs>
Ладно, я возьму. Сейчас.
Üzümlerin de fiyatlarına bakalım. Kırmızı üzüm yüz seksen dört. Oh, bu iki yüz otuz. Yine en iyisi Sultani. Attı patatesi.
Куда ты полетел?
Şeftaliler güzel. yüz doksan beş lira. Gerçekten güzel. <laughs> Nektarin yüz doksan beş. Bir ara pazara gidelim de pazarla kıyaslayalım bakalım fiyatları. Pazarda da işte biliyorsunuz böyle önde güzel şeftaliler duruyor. Adam izin veriyor vermiyor. Arkadan çürük çarıkları toplayabiliyor. Öyle şeyler olabiliyor. E bir de pazarda gezmemiz de zor. O yüzden market gezmek daha kolay. Markette yemek içmek yasaktır falan öyle bir şey yazmıyor. Yazsa da zaten biz yiyoruz. <laughs> O yüzden mesela bu şey aldık bir tane incirli bisküvi. Gerçekten içinde incir var ya resmen. İncir reçeli var yani. Tabi denedik şimdi. Yedik. Baktık beğendik. Birkaç tane daha alıyoruz. Ne Monika ne?
Neyse ondan sonra geldim yanıma. Yüz lira. Geldim bu tarafa, o da oynadı tabii bira. Ondan sonra baktım geldi yanıma.
<laughs> Yedi yedi. Çok yedi. Al. Ye bir biraz ısır.
E tabii dün zaten sen söyledin adama.
Biz daha çok beğendik herhalde.
Ha ya sen iyi olasın da biz kötü olalım. Öyle ya. İdare tamam. Ama gitme başlayalım. Tamamdır idare et.
Köşesinden yiyor. Kalanı ben yiyeyim.
Buraya bak.
Bu banvitleri şeyde gördüm. Ucuzdu bayağı. Salamları. Türkiye'de BİM'de galiba. Burada bunlar yüz otuz beş lira civarı. Banvit de kalmamış. Başka mesela böyle piliç kangal sucuk altmış lira. Bu da tadı en iyi ve ucuz labne. dört yüz gramı yüz on lira. Diğerleri, aa, pardon dört yüz gram tek süt. Bu yüz lira. Bu daha ucuz. En ucuzu bu. Hep labne alıyoruz. Alayım yine. Denize gidiyoruz ama dondurulmuş bir şey alır üzerine koyarız. Oo. Monika aç. Al al. Burada açılmışı var onun. Bundan vereyim sana. Hadi Monika koy koy. Yardım et annene. Aferin. Aferin Monika. Aferin. Hepsini çıkar öyle. Aferin kızım. Aferin. Maladet, maladet.
Çalışkan kız.
Ben de toparlayayım burayı. O köpek mi Monika? Monika bakın büyük küçük bütün köpekleri seviyor. Nerede köpek? <laughs> Gav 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 gav. Gel gel gel. <laughs> Gav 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 gav. <laughs> Ne? Ne? Gidiyor köpek. Böyle acayip bir sucuk var. Aynı Rusya'da yediğimiz sucuğun tadında. Burada e, Afrikalılar sektörü şeyinde, standında satılıyor. Ama tadı aynı. These products for e, African people, right?
Ah, ah, I don't know, maybe.
Ve for... Sanırız yani öyle gibi. Ama Monica da çok seviyor yani tadını. Gerçekten çok güzel tadı var. Aha da sahile geldik. Aha da geldik sahile. Ama çok geç geldik bugün. Altıyı çeyrek geçiyor akşamüstü. Gördüğünüz gibi neredeyse bomboş sahil. Şurası biraz hareketli. Tesis var çünkü. Ama geri kalan sahil bizim. <laughs> Şimdi şemsiyeyi de kuralım yine de. O Monica çıkarıyor şimdi alt bezini. Bikiniyi giymeye hazır. <laughs> Şimdi Monica'yı denize indiriyoruz. Bakın can kurtarma botumuz da var. Olur ki öbür bota bir şey olur. <laughs> Yedek botumuz da var. Titanic'ten bile <laughs> daha güvenliyiz yani. Nasıl Monica? Her yerin kum. Bir yıkasaydım seni önce ya. Oo. Irina da burada. Irina. <laughs> El salla. <laughs> Wave hand. <laughs> Gö- Göbekten bir şey görünmüyor.
Очень интересно.
<laughs> Bir ay sonra Atina'da geliyor. Bir ay dediğim Ekim'in başı, Ekim sekizi, dokuzu, onu gibi inşallah Allah nasip ederse Atina'da doğacak. Kıyafetleri, oyuncakları, her şeyi hazır. Monica'dan kalma. Bu sefer masraf etmedik. <laughs> Hiçbir şey almadık hatta ya. Ee, Irina, we haven't bought anything yet, right, for Athena?
А, а, а.
Nothing. Hiçbir şey almadık, hiçbir şey. <laughs>
Nothing.
Biberon biberon. Emzik bile almadık.
Böyle işte ya. Günümüz böyle geçiyor hep. Ee, her gün denize geliyoruz. Madem Kıbrıs'ta bu kadar para harcıyoruz, dedik ki hani böyle yazlık kiralamış gibi düşünelim. Sürekli denize de gelelim, denizin de tadını çıkaralım. Deniz gerçekten rahatlatıyor insanı. Denizde yüzmek, dinlenmek. En azından beni öyle. Oh, telefon da ıslanmasın. <laughs> Telefonla çekiyorum. Kameralara biliyorsunuz çok ilgim vardı. Ama çok zor arkadaşlar ya. Kameraların bin türlü problemi var yani. Çok dikkatli kullanmak lazım. Özenli kullanmak lazım. Ayarları çok fazla. Telefonda basıyorsun, <laughs> kaydediyorsun. Ne mikrofonu da güzel çalışıyor, değil mi? Hani rüzgar varsa da elimle kapatıyorum o mikrofon tarafını, biraz böyle kavisli tutuyorum. E, rüzgar sesi de pek gelmiyor bence. Hışırtısı. Böyle işte. Ares de sahilde yürüyor. O denize girmeyi pek sevmiyor. Yürüyüş yapıyor hep. Göstereyim onu da. Görüyor musunuz? İşte orada. Silüete bak. Maşallah Atatürk gibi. <laughs> Yani Anafartalardaki Atatürk silüeti gibi <laughs> diyormuşum. Değil ama akıllı bir çocuk. Ares şimdi sadece Rusça bilmiyor. Ayrıca İngilizce de anlıyor. Türkçe de anlıyor maşallah. Hani çok komplike cümleleri anlamıyor ama geçsin geçsin, enerjisini atsın. Onun için de çok iyi oluyor dışarı çıkmamız. Monika abisini seyrediyor. <laughs> Böyle bir aile portresiyle bitirelim. Görüşürüz.
Ha, baba.
Bay bay. Ares çoktan bitirdi. <laughs>